Blah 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 blah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okuldan kaçıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Hemen zili çaldıracağız arkadaşlar. Hadi o zaman kaçışımızı başlasın. Buralardan yanmadan geçeceğiz. Hala ay kapatın şu alarmı be. Kapat. Kapattım arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. Şimdi arkadaşlar hemen buraya geçeceğiz. Nedense hep oyunlarda şöyle aşağı düşüm oluyor ya. Değişik. Neyse geçelim hemen biz. Kesti bizi. Aha. Evet arkadaşlar sıra burada. Hemen buraya da geçelim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsteyen kişi abone olsun, isteyen olmasın. Bu sizin kararınız. Hemen şuraya geldik.
Aferin. Kuzey de içti, Elif de içti. İçtiniz anneciğim, başka yok, yeter.
Tamam.
Aa, sen ne
Evet arkadaşlar şimdi şuradan da geçelim be.
Başka yok, Elif de içti. Anneciğim yeter.
Ve bitti.
İçilmez. Diğerinden de mi içeceksin? İçeceksin yani. Tamam dur doldurayım ben iç, tamam mı? Ama ondan sonra başka yok.
Şimdi şuraya geçiyoruz.
Sadece bir kere içme hakkımız var. Ablaya da içirdim, sana da içirdim.
Şimdi şurada arkadaşlar sıra. Şimdi şuradan geçelim arkadaşlar hemen. Bakın buradan atlamak varken orayı niye öyle yapmışlarsa ben anlamadım. Şimdi buradan mı geçeceğiz? Şu an merdiven mi? Ha, yok. Tamam.
Berat sen ne yaptın? Çocukların bir sürü abur cubur kutusunu almışsın.
Evet arkadaşlar şimdi şuradan geçiyoruz hemen.
Babası ver şunları ya, olmaz.
Şu taraftan.
Ama olmaz, hep sürpriz yumurtaları var burada.
Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz.
Evet de olmaz olmaz. Ozmoları falan ver. Babası
Ne oldu şimdi? Bitti mi?
Bak yaramazlık yapıyorsun babası. Ver şunu.
Ne oldu?
Verir misin şunu?
Beden dersi.
Babası olmaz, vermem gerek.
En sevdiğim ders.
O zaman sen görürsün, ben sana ne yapacağım biliyor musun? Çocuklar babanız
Şimdi hemen şuradan.
Buna basacağız ama baban inanmıyor, dönüştüremez.
Ay. Aa, havada uçuyorum. Kel şekilde.
Elindekini bırak bakalım. Tamam, orada dursun.
Bir dakika.
Dönüştürürsek bunlar bizim, tamam mı babası?
Okul kıyafetiyle hoca beden yaptırıyor bize.
Hangisine basacaksın biliyor musun?
Bari okul kıyafetini alırken. Bu çok korku, pes ettim. Eve gitmek istiyorum. Vah garibim.
Oynayın hadi.
Herhalde bu eskilerden kalma beden dersi.
Olmaz olmaz.
Eskilerde de böyle yoktu da yani nasıl bir şey bu, anlamadım ben bunu. Şimdi şuradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Evet.
Kuzey, Kuzey dönüştürme iskelet adamı.
Şimdi şuradan arkadaşlar. Yemin ederim yanarsam burada çok üzülürüm. Ah, ya. Baştan mı? Şaka mı bu? Ha yok, baştan değilmiş Allah'tan. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi şu taraftan geçeceğiz. Of, bıdı bıdı. Şimdi az önce arkadaşlar burada adamlar falan vardı. Onu çekiyorum zannetmişim. Çekmiyormuşum. Sona mı geldik? Bakalım bir şuralara. Evet arkadaşlar, sona gelmişiz. Ve ben de burada bir videomun sonuna geldim. Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.